Selamlar dostlar. Bugünkü konumuz maske. Film olan maske değil, onu da acayip severim gerçi. Bir ara onun üzerine de konuşayım madem konusu açılıyor. Neyse, iki kere üst üste sokağa çıkıp toplu taşıma kullandım son günlerde ve dikkatimi çeken şey toplumumuzda maske takılma işleminin pek de ciddiye alınmıyor oluşuydu. Takıyorlar ama neresine takacağı konusunda büyük kararsızlıklar yaşıyorlar belli ki, ya da anarşistler ve come on bunu ben böyle yaparım dude diyorlar. Başka seçenekler de var tabii ama onları ağzıma almıyorum. Bu bir seçim meselesi değil. Hani dünya çapında bir pandemi olmamış olsa ve taksanız iyi olur gibisinden duyurular geçiyor olsa istersen maskeyi al götüne tak öyle dolaş. Ama bir pandemi mevcut ve birbirini seven insanların sevdiklerinden olma riski var. Yakınını kaybetmiş insanlar bunun ne büyük bir acı olduğunu, katlanılmasının ne kadar zor olduğunu çok iyi bilirler. Fakat tuzu kuru diye tabir edilen insanlar herhalde bu işin en cılkını çıkaran ve bencil bencil dolaşanlar. Adam memleketten gelmiş, tek başına yaşıyor, 30 yaşında var ya da yok. Hastalığı geçirince ölme riski öyle pek de yüksek değil. O yüzden salmış dolaşıyor. Gerçi memleketimizde insan canının çok da kıymetli olmadığı aşikar. İnsanların çoğu kendi canına dahi değer vermiyor. Aman ölürsek ölürüz diye dolaşan çok insan gördüm. Bazısı haklıdır da. Ama mesele sadece kendi canını içermiyorsa düşünmemek insanın hıyar olma oranını ele veriyor. Mesela bugün metroda bir çift binip karşıma oturdu. Kızın yüzünde maske yok. Sonra görevli geldi, maskenizi takın filan dedi ve maskeyi öyle taktı. Görevli arkasını dönüp uzaklaşır uzaklaşmaz maskeyi çenesine indirdi ve öyle takılmaya başladı. Evet, maske nefes almayı zorlaştırıyor, terletiyor, insanı uyuz ediyor ama bunlar bahane değil yahu. Bir kural var, doğru bir kural ve onu uygulaman gerekiyor. Kaçarı göçeri yok bunun. Peki bu hanım kızımıza bir yaptırım oldu mu? Tabii ki hayır. Yaptırım olsa sayılara düşer mi bilmem. Ama sanki düşer gibi geliyor. Sonuçta caydırıcı bir şey ceza. Keseceksin maskeyi boynuna indirene cezayı, bir daha yapıyorsa bir daha kes, bir daha derken sonu gelmiyorsa sok içeri, hücresinde maskesiz maskesiz takılsın keko. Duvarlara anlatır artık derdini. Bu gibi örneklerin bir benzeri de anonsları duymazlıktan gelmek. Biniyorsun toplu taşımaya, herifçioğlunda maske var ama takmıyor, umurunda değil. Sonra anons geçiliyor, yine sallamıyor, bir daha anons, bir daha anons derken belki maskeyi takıp çenesine çekiyor. Suratları da böyle tam göt suratı oluyor bu tiplerin. Hani ne bakıyorsun babuş diyerek sokakta tehdit edip kavga çıkarmaya yer arayan tiplerden. Vallahi anlamıyorum, billahi anlamıyorum. Beyni az buçuk çalışan insan bu tip çıkarımları çok kolay yapar ve onu uygular. Daha geçen gün bahsettiğim çöp atma olayında da beyin çalışmaması durumu söz konusu. Yahu insan milattan önce bilmem kaçıncı yüzyıldan kalma Roma sütununun kırık parçasına pet şişeyi büküp sıkıştırır mı? Hangi akla hizmet? Nedir açıklaması? Ben mi gereğinden fazla deliriyorum acaba? Onu da düşünüyorum arada. Ama bu örnekler çoğaltılabilir. Mesela sokağa çöp atan andavalla şimdi maskeyi götüne takan andaval aynıdır. Ha bu arada astım nöbeti geçirip sağlık sorunu olup çıkaranlara değil lafım. Onu da not edeyim. Hiçbir problemi olmayıp götlüğüne çıkarana laf. Örnekleri çoğaltayım.
Sinemada telefonuyla oynayan kekoyla maske takmayan aynı insan. Ayakta zar zor duran tarihi kalıntının üzerine çıkıp fotoğraf çekenle maske takmayan aynı insan. Tiyatroda sahnede oyuncular varken fotoğraf çekenle maske takmayan aynı insan. Kediye köpeğe verilen suya tekme atanla maskesini çeneye sürükleyen aynı insan ve tabii ki daha nicesi. Derdim aslında maske takılması, maske takılmamasıyla da değil. Mantıkla ve mantıksızlıkla. Beyniniz var, beynimiz var. Binlerce yıldır evrimle birlikte gelişiyor. Milyonlarca yıllık bir gelişimin ürünüsün. Düşün yahu, kullan onu. Bu kadar da zor olmamalı.